Özellikle tecrit içinde tecridi yaşayan, zor koşullarda üreten hapishanedeki yazar, şair ve çizerlerden yanıt gelmesi uzun sürdü. Ama sonuçta başardık. Mahpus yazarların, şairlerin, çizerlerin eserleri sansüre, kötülük mühürlerine inat, demir parmaklıkların arasından süzülüp bize ulaştı. Bu sergide tabiatın çığlığını duyacaksınız. Katledilen doğanın, kesilen ya da yakılan yüz milyonlarca ağacın, nesli tükenen hayvanların, suları kirlenen ya da kuruyan nehirlerin, göllerin çığlığını hissedeceksiniz. Bu sergide sermayenin ekolojik talanına karşı mücadele eden insanların uğradıkları baskıya rağmen baş kaldırışlarını göreceksiniz. Bu sergide kimlik hakkı için mücadele eden, bu uğurda şiddete uğrayan, zindanlara düşen insanların sesini duyacaksınız. Bu sergide sınıf, emek diyen iş cinayetlerine, kapitalist yağmaya karşı mücadele eden insanların umutlarına tanıklık edeceksiniz. Alıp ölen, dağlarda soğuktan donan ya da sığındıkları ülkelerde ırkçılar tarafından katledilen, fuhuşa zorlanan, yarı köle gibi çalıştırılan milyonlarca göçmenin, mültecinin, sığınmacının trajedisiyle bir kez daha yüzleşeceksiniz. Bu sergiyi izleyince devletten ya da tekellerden nemalanmak için ruhlarını şeytana satan sanatçıların çok okunduğu, izlendiği, dinlendiği bir ülkede az okunmak, izlenmek, dinlenmek evladır diyeceksiniz. Ama çoğalmak dileğimizdir.
Basın açıklamasında hapishanedeki infaz sorunlarına değindi, infaz yakmalara. Hasta tutsaklar sorunu yüreğimizi yakıyor. Bunları her hafta dile getirmeye çalışıyor İnsan Hakları Derneği ve İnsan Hakları Kurumları. Bunların yanı sıra arkadaşlar görülmeyen, bilinmeyen işkenceler de var. Örneğin hapiste üretmeye çalışan, ayakta kalmaya çalışan, ruh sağlığını korumaya çalışan insanlar sanatla ilgileniyorlar. Yazıyorlar, çiziyorlar, üretiyorlar. O koşullarda, zor koşullarda, renkli kalemlerin dönem dönem yasaklandığı zindanda, hücrelerde üretmeye çalışıyorlar. Tecride rağmen üretmeye çalışıyorlar. İşte biz Görülmüştür Kolektifi ve Red Fotoğraf Grubu olarak 12 yıldır tutsakların bu eserlerini dışarıyla buluşturmaya çalışıyoruz. Onların tecride rağmen, giderek karanlıklaşan tecride rağmen ürettiklerini göstermeye çalışıyoruz. Onların feryatlarını duyurmaya çalışıyoruz. Aynur Epli'ye çizim kalemi yolladık arkadaşlar. Çizim kalemleri yasak diye verilmedi. Şakran Kadın Hapishanesi'ne yasak diye verilmedi. Bize geri yollamadılar, emanete kaldırdılar. Tahliye önce olunca alırsın diyerek. Neden? Kurum güvenliğini tehlikeye sokarmış. Oysa aynı çizim kalemlerini Iğdır Hapishanesi'ne yolladık. Orada Melih Gürler'e verdiler, verildi. Orada aldı, teşekkür mektubu yolladı. Yine yeni aldığımız bir mektuba göre Aynur Epli'nin şöyle bir şikayeti oldu arkadaşlar. Akıllara durgunluk veren bir şikayet. Yani devlet aklı kötülük üretiyor. Çok küçük bir örnek. Aynur Epli'ye çizim kalemleri verilmedi ya. Kurşun kalemi var Aynur Epli'nin bir tane. Kurşun içeride bıçak olmaz. Kurşun kalemini açamıyor. Bir aramada kalem tıraşını almışlar sakıncalı diye.
Hapishane kantinde satılan kalem tıraşı alıyorlar elinden. Aynur Replik kalem bitince kalemini açabilmek için dilekçe veriyor hapishane idaresine. Dilekçe veriyor, yanında gardiyanlarla kalemini açmaya gidiyor, kalemini açıyor, geri dönüyor. Akıllara durgunluk veren işkence yöntemleri. Örneğin biz hapishanelere kitap yolluyoruz. Yıllardır yolluyoruz. Bir kitabımız, aynı kitap bir hapishanede yasak, öbüründe serbest. Bir hapishanede sakıncalı, öbüründe serbest. Yani artık her hapishane bir ayrı bir cumhuriyet olmuş. Cumhuriyet derken demokratik cumhuriyet sanmayın. Hitler Cumhuriyeti gibi olmuş, İran Cumhuriyeti gibi olmuş. Böyle bir zulüm içerisinde tutsaklar üretiyorlar, düşünce üretiyorlar.
İnfazını yaptılar. Bu Kasım kardeş, ben mektup arkadaş oldum.
Amara.
Gel buraya.